Minişler:Anaokulunda iyi seyirler. Aa, kapıyı da kıracaksınız ama. Neyse, yeni öğrenci falan gelmiştir belki. Hoş geldiniz. Bana sadece bir öğrenci olacağını söylemiştiniz. Aa, evet bir öğrenci işte. Hepsini toplarsak bir oluyor. <laughs> Çocuğum düşme bak. Evet. Saat 10'u geçerken alacağım. 10.30'da mı? Aa evet, 10'a geçe. <laughs> Neyse, çocuklarımı sağ salim istiyorum. Neyse ben gideyim. Niye benim erkek gibi? Aa, durmayın, gelin çocuklar. Peki hocam. Tamam hocam. Abla ben seni de taşırım. Çocuklar hadi gelin. He, öğretmen mi çağırıyor? Bence çağırmıyor ya. Nereden çıkardın kız? Yeni öğrenci gelecek sanki. Çocuklar. Ay, çağırıyor işte, ben gidiyorum. Kanka beni bekle. Çocuklar hadi gelir misiniz? Ha, geldim hocam. Bani nerede tatlım? Geliyor hocam, geliyor. Öğretmenim çok özür dilerim. Duymadım gerçekten. Neyse çocuklar, uzatmayın. Yeni arkadaşlarınız var. 3 tane. Onlara iyi davranın. Saat 10.30'da gidecekler. Ben gidiyorum. Siz de iyi anlaşın ha. Allah'ım benim ne çekiyorum da düşüp düşüp duruyorum. Çocuklar uyuma saati. Yataklara. Yatak odasını gösterin. Ben sana gösteririm. Gel gel. Allah. Gel gel ben de sana göstereyim. Göstermeseydin. Bizimle arkadaş olmak ister misin? En iyisi odur bence. Aynen. Hadi gidelim. Uy. Siz uçmayı nereden biliyorsunuz ya? O uçmayı biliyor. Bir de gidelim. Allah'ım. Bunların hepsi kız yatağı gibi. Erkekler şunda yatıyor. Ay, erkekler şu morda yatıyor. Kızlar burada yatıyor. Hadi yatalım. Peki. Herkes yatınca.
Ana bunlar uyuyor. Allah bu kedi gibi kedi yatağında uyumuş. Gelin gelin size anaokulunu tanıtayım. Gelir misin? Çok hızlı gidiyorsun. Emrinizi duyar gibiyim. <laughs> Neyse hadi gelin. Burada oyuncaklarımız var. Sessiz konuşalım. Burada oyuncaklarımız var. Tuvalet. Halı. Akıllı tahta. Burası da benim yerim. Neyse siz uyanınca bakın. Akıllı saat. Çocuklar akıllı saat saati. Akıllı tahta değil mi hocam o? Akıllı saat saati mi? Akıllı tahta saati demek istedi. Evet. Evet çocuklar böyle böyle. Öğretmenim biz niye oturmuyoruz? Ne dedin yavrum? Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Çocuğum ne canlı ders? Hocam ablam yapıyor biz niye yapmıyoruz? Anaokulunda olduğun için olabilir mi? Herkes akıllı tahta saatinden geçtikten sonra ve ayrıca yemek yedikten de sonra. Hoş geldiniz veliler, hoş geldiniz. Çocuklarınız sizinledir. Merak etmeyin, kaçırmadık, öldürmedik falan filan. Ay keşke kaçırsaydınız. Dişliyi hiç sevmiyorum. Ne dedim babacığım? Gidelim babacığım. Siz onlara takmayın hanımefendi. Oğlunuz yerindedir. Benim oğlum size aykırı değil, tamam mı? Siz gidin diğerleriyle konuşun. Sesiniz düzelmiş bakıyorum da. Ay! Baba. Baba. Biz gidiyoruz öğretmenim. Görüşürüz. Görüşürüz tatlım. Herkes evine gittikten sonra. Oh kimse tuvalete gitmedi, tuvaleti kirletmedi, kimse oyuncak oynamadı. Oh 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 oh. Oh be. Merhaba arkadaşlar. Kamera lütfen aşağı inebilir misin? Ben mi yukarı çıkmam lazım? Peki durun. Şimdi iyi mi? Ne, neyse. Merhaba arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.